Merhaba arkadaşlar, anın enerjisini aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? Sen benim imparatoriçemsin. Kadın ilahi ışığın hüzmesidir diyor Rumi. Ne söylemek isterdi? Aşıklar, aşkın binlerce tane dili vardır. Çok güzel. Ne söylemek isterdi? Yakut Rabbimizin sadakasıdır. Çok güzel. Kılıçları nasıl? Parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın diyor Rumi. Sana ne söylemek isterdi aklındaki kişi? Dinarların süvarisi, ey gönlüm sana olsun tüm güzel haberler. Yani bir haberiniz var aklınızdaki kişiden. Kupaların ikilisi, sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur, içinde cennetleri barındırır. Çok güzel.